Bak evladım, bütün mesele bu çekiç ve bu örs arasına koyduğun her neyse kafandakini buradaki şeklini vermek. Tam da böyle. Bak. Bak evladım. Tuttuk. Aklımızdaki şekli veriyoruz. Haydi bakalım.
Haydır Allah.
Haktır Allah.
Haydır Allah.
Haktır Allah.
Haydır Allah.
Haktır Allah.
Haydır Allah.
Bak oğlum, hayat tıpkı bu çekiç ve örs, onun arasında kalan şu malzeme gibi. Ya çekiçle örs arasında un ufak olursun ya da şekil alır, güçlü bir çelik olursun. Tercih daima sana ait. Neyi seçersen o olur. Bak oğlum, bu dükkana hiçbir zaman yalan girmedi. Sen de sokmayacaksın. Gönlündekini, kalbindekini direkt olarak ustalığına yansıtacaksın. Cevherler çıkartacaksın. Haydi bakalım bir daha vuralım. Hak!
Haydır Allah.
Hak Allah!
Haydır Allah.
Hak Allah!
Haydır Allah.
Eyvallah. Getir bakalım şu yaptığın kılıcı bir bakalım. Harika. Artık yıllardan beri vermiş olduğun hizmetlerin karşılığını aldın. Artık usta olma zamanın geldi evladım. Ahi heyetine haber salalım, şed kuşanman törenin başlasın.
Allah razı olsun usta.
Göstermiş olduğum olay yıkayarak girip ahilik huzurda kabul edilmem, süpürerek çıkmam da yolumuzun açık olması ve teşekkür anlamında bir ritüeldi. Tekbir! Şeyhim, ne dersiniz? Bir demirci ustamız ustalık için müracaat etti bize. Ne buyurursunuz?
Ol deyince olduran, gönülleri iman ile dolduran Yüce Rabbimin adıyla meclisimizi Bismillahirrahmanirrahim diyerek açarız. Âlâ münasiptir. Davet edin gelsinler.
Sağ olun. Şeyhim, tuhfe getirdik bu canı, hakir olur fakirin armağanı. Kabul buyurun.
Eyvallah.
Efendim ustayı da huzurlarınıza davet etmeden önce Tevhid-i Tetricat Muhammed Mustafa Salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey yiğitbaşı, İcazetini almak istediğiniz kalfa evladımız bu kişi midir? Kimlerdendir, hangi meslektendir?
Efendim, kalfamız Selim oğullarından Abdullah Efendi'nin oğlu Ahmet'tir. Kendisi uzun yıllar Eşref Usta'nın yanında demircilik sanatını icra etmiştir. Ustasının da rızasını alarak kendisi de ustalık belgesine hak edip etmediğini sizin huzurunuzda siz bilginlerimizin rızasını almak istemektedirler. Müsaade ederseniz ustamızı da alalım.
Ey yiğitbaşı, Mesleğinde ehliyeti sabit olmuş mudur?
Efendim, biz gördüğümüz kadarıyla mesleğini güzel icra etmiştir. Ustası da kendisinden razıdır. Hatta arkadaşları da şahit olarak gelmiştir. Yaptığı eserlerden de bir adet size göstermek için getirmişlerdir.
Onu göreceğiz Yiğitbaşı. İnsanlığı, davranışları için ne dersiniz?
Biz dininde, diyanetinde, aklı başında, saygılı, sevgili olarak biliriz. Arkadaşları ve ustası da buna şahittir.
Ey Yiğitbaşı, en değerlisi ahiret işleri için ne buyurursunuz kalfa evladımız için?
Sayın Şeyhim, dedim ya, biz ve arkadaşları, ustası dininde, diyanetinde biliriz. Ama öbür tarafını Allah-u Teala bilir.
Ey ahiler, bu müridin gönlünde yatana, ahiler arasına girmesine, ehli şed olup dükkan açmasına mahal var mıdır? Var mıdır? El bizden, destur Allah'tan. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ey oğul, ustalık için destur istersin. Ustalığını yaptığın işinle yiğit başına, ustana ispat ettin. Senin yol kardeşlerin, ustan kefil oldular. Seni övdüler, dinini, diyanetini bilir söylediler. Çok mütehassıs olduk, çok memnun olduk. Yüce Rabbim seni de tüm mümin kullarıyla birlikte ahiret nimetlerine kavuşturmasını niyaz ederim. Ey oğul, can kulağınla işit. Aklı selimden, güzel ahlaktan ayrılmayasın. Sünnetlerini kocatmayasın. Senden büyüğe varıp da o konuşmadan konuşmayasın. Ona izzeti ikramda bulunasın. Bir elinin kifayet kisbini dünya nimetlerine, bir elinin kifayet kisbini ahiret nimetleri için fakir fukaraya sarf edesin. Dükkanından içeri haram sokmayasın. Adaletli olasın, teraziyi düzgün tartasın. Yalandan kaçasın. Ey oğul, bu şeraiti kendine vacip kıldın mı?
Kıldım Ahi Baba.
Ey oğul, bu şeraiti kendine vacip kıldın mı?
Kıldım Ahi Baba.
Ey oğul, bu şeraiti kendine vacip kıldın mı?
Kıldım Ahi Baba.
O halde el bizden, Resulullah'tan hayırlı uğurlu olsun ustam.
Allah'ım
Salli Seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahi ala tahkik velhamdülillahi ala tevfik. Ya Hazreti Cebrail, Risalet Penah, ya Muhammed Mustafa. Ey oğul, kuşağına bağladık, ustalık şekline bağlandın. Artık ahiler arasındasın. Bundan sonra ahilerin içinde ahiliye yakışır şekilde esnaflık edesin. Eline, beline, diline sahip olasın. Allah'ım hayırlara vesile etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz bu evladımızı bugüne kadar bilgimizle, bildiklerimizle bugüne kadar getirebildik. Allah'ın yardımıyla evladımız artık ustalık aşamasına geldi. Biz kendisinden razıyız. Herhangi bir şekilde üstünde herhangi bir yükümüz kaldıysa helalliğini isteriz.
Ustamın bende hiçbir hakkı yoktur. Benim aynı şekilde ustamla hakkım çoktur. Ustam, senden helallik isterim. Allah senden razı olsun. Sen bana babalık ettin. Allah senden razı olsun.
Bak evlat, tuttuğun taş altın olsun. Yaptığın tüm işler hayır olsun. Bugüne kadar öğrendiğin tüm bilgileri yüreğinin ışığında güzel şeylere yoğurasın. Atalarından aldığın, ceddinden aldığın tüm bilgileri yeni kuşaklara aktar. Ana, baba, hoca, usta sözlerinden ve Allah'ın sözlerinden çıkmayasın. Her zaman bu konuları aklında tutasın. Herhangi bir şekilde bu yönlerden çıkarsan eğer, şu iki elim ahirette bile boynunda olacaktır.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şeyhim, Bezmen esnafından bir esnafımızın ayıplı mal ürettiğine dair bir şikayet aldık. İncelemelerimiz sonucunda size de birer örnek getirdik. Müsaade ederseniz yaptığı kumaşlardan bir örnek getireyim, karar sizindir.
Eyvallah, âlâ. Hem ustayı hem kumaşı alıp gelin Yiğitbaşı.
Bırakın beni! Bırakın!
Dürüst esnaf hakkıyla kazanırken dürüst esnafın hakkına nasıl girersin? Utanmaz!
Affedin, çoluğum çocuğum var, affedin. Bak bak ne olur, çoluğum çocuğum var, affedin ne olur.
Doğru yolu bulana dek esmesin buna sabah. Kollarından tutulup alnına sürülsün kara. 3 gün halk içinde alnının karasıyla dolaştırıla. Doğru yolu bulana dek atıla papucu dama.
Yapmayın, yapmayın, yapmayın ne olur. Hayır.
Buyurun abi.